Merhabalar. Bir haftalık S and P beş yüz Amerikan Borsa Endeksi değerlendirmesi yapmak istiyorum. Amerikan borsalarını parasal piyasalar açısından çok önemli buluyorum. Çünkü daha önceki videolarımda da belirttim ben. Amerikan borsalarının bir düzeltmeye gitmesi veya bir düşüş yaşadığı dönemde özellikle bizler çoğunlukla kripto para yatırımcıları olarak kripto paraların bundan etkilenmemesi çok söz konusu değil. Büyük oranda korelasyon halinde çalışıyorlar. O nedenle bir gösterge olması açısından Amerikan borsalarındaki hareketleri ben önemsiyorum ve bununla ilgili de bir S and P beş yüzle ilgili üç Şubat tarihinde hem S and P beş yüz endeks değerlendirmesi hem de burada teknik olarak bir mum çubuklarındaki oluşumla alakalı bilgilendirme yapmaya çalışmıştım. S and P beş yüzde iki bin yirmi üç yılının Ekim ayı itibariyle bir düzeltme yaptıktan sonrasında bir yükseliş dönemi başlıyor ve bu hemen hemen bizim şu anda içinde bulunduğumuz bu tarihe kadar, özellikle Aralık ayına kadar devam ediyor. Bu uzun bir süre. Tabii bu süre zarfı içerisinde arada bazı düzeltmeler ya da bazı düşüşler oluyor. O nedenle bunları da göstermek açısından şöyle uzun bir yatayda bir destek, yukarıda da bir direnç çizgimiz de var. Ama asıl beni kuşkulandıran ve biraz da bundan sonrasında ileride nelerle karşılaşacağımız ile ilgili beyin fırtınası yapabilmemiz için, bir yol haritası çıkarabilmemiz için anlık hareketlerin ne kadar, e, olumlu ya da olumsuz yanlarının olduğunu çıkarmamız lazım. Bunları gözlemlememiz lazım. Çünkü normal bir süreç maalesef yaşamıyoruz. Şöyle özetlemek gerekirse, ilk hareketini yirmi dört Ocak tarihinde Cuma günü itibariyle kapanışını yaptı ve yirmi yedi Ocak tarihinde, yani şu işaretlediğim mumun başladığı gün itibariyle gece, pazar günü gece vadeli piyasalar, futures piyasalar açıldı. Futures piyasalar şöyle, şimdi bu bizim Borsa İstanbul'dan da bilirsiniz, bir seansların açılış ve kapanış saati var. Ee, bizim mesela Borsa İstanbul akşam kapanıyor ama Amerikan borsalarında vadeli işlemler olduğu için bunlar gece yarısına kadar alım yönünde veya satım yönünde vadeli işlemler olarak kaldıraçlı piyasalarda pozisyon açabiliyorlar. Bu da ertesi günün o anki hareketlerine anlık olarak bir yön verebiliyor. yirmi dört Ocak tarihinde Cuma günü Amerikan piyasaları kapandı, S and P beş yüz endeksi kapandı ve yirmi yedi Ocak tarihinde, yani pazar günü gece, pazartesi günü diyelim biz buna, piyasa açıldığında şurada gap'li bir açılış yaptı. Bu gap'li açılışla ilgili ben bunu benim kanaldaki teknik bir ve, e, teknik iki bölümünde orada oluşan o hareketlerin bizi hangi yöne götürebileceğiyle ilgili bir eğitim içerikli gibi tecrübelerden yola çıkarak bilgilendirme yapmıştım.
Şurada aynı zamanda pazartesi günü şöyle bir uzun bir iğne bıraktı. Kırmızı düşüş yönlü mumun iğnesini bıraktı. Gap'li bir açılış yaptı. Genelde bu gap'li açılış eğer aşağı yönlü olursa düşüş yönlü bir trend başlatır. Tam tersi bu gap'li olan açılış yukarı yönlü de oluyor piyasa düzeleceği zaman. O da piyasanın yukarı yönlü gitme isteğinin olduğunun bize bir işareti olabiliyor ve genelde de çalışıyor bu. Yani arada mesela günler açısından gününü tam tutturamasak da yön belirtmek açısından bunu oluşturuyorlar. Ve o hafta ben şu mumun doldurulacağını düşünmüştüm. Çünkü günlük bir mum, uzun bir mum ama şunu da belirtmiştim. bir saatlik veya dört saatlik grafiklere baktığımızda bu tarz mumlar daha kısa sürede dolduruluyor ama genelde günlük mumlarda bu bir haftayı falan bulabiliyor. Bir de bu mumların haftalık olan, yani grafiğe haftalık olarak baktığınızdaki bir hali var. Haftalık olanlar da üç hafta bir ay arasını bulabiliyor o yönlere gitmesi. Ben aşağı yönlü gidebileceğini düşündüm. Fakat aynı gün içerisinde aşağıya indi, bir iğne bıraktı, tekrar yukarıya aldı. Ertesi gün aşağı yukarı hareketler, ertesi gün yani yirmi yedi Ocak haftasından bahsediyorum. Ta ki Cuma gününe kadar, otuz bir Ocak Cuma gününe kadar, otuz bir Ocak iki bin yirmi beş piyasa genelde yukarı yönlü gibi bir hareket sergiledi ve Cuma günü e, futures piyasaların, vadeli piyasaların kapanmasına üç saat kala bir anda bir haber kaynaklı işte e, A B D Başkanı Trump'ın Meksika, Kanada'ya yönelik <clears throat> e, gümrük vergilerini arttırması haberini hemen servis ettiler ve akabinde burada düşüşler gelmeye başladı. Zaten biliyorsunuz ertesi günde kripto paralar, özellikle Ethereum olmak üzere altcoin'leri yerle yeksan ettiler. Çok e, üzücü ve derin düşüşler yaşadık. Bu borsa endeksinin de bunda ben etkisinin de olduğunu düşünüyorum. Ama asıl benim dikkatimi çeken bu benim şuradaki S and P beş yüz videosunda, Teknik iki S and P beş yüz videosunda da var. otuz bir Ocak tarihinde piyasa kapandı Cuma günü ve gece, e, pazar günü gece futures piyasalar, vadeli piyasalar açılmasıyla birlikte aşağı yönlü inanılmaz bir gap'li bir boşluk bıraktı. Yani yine aşağı yönlü bir boşluk bıraktı. Ben piyasanın artık baya baya ciddi bir düzeltmeye gideceğini düşündüm. E, fakat şu an siz bu gap'i göremiyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Aynı gün içerisinde, yani üç Şubat tarihinde pazartesi günü tekrar peyderpey bunu yavaş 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 yukarıya doğru almaya başladılar. Arada iniş hareketleri olsa da şuradan hemen dört saatlik grafikten baktığımızda bakın şurası, burası otuz bir Ocak tarihinde kapattı ve aşağı yönlü şu tarz bir gap bıraktı. Ben şimdi geçmişteki Forex'teki işlemlerimden çok iyi hatırlıyorum. Şu da bir önceki yirmi dört Ocak tarihindeki gap.
Buradaki gap daha küçük ama buradaki gap bayağı bir derin ve normalde bunu kolay kolay bırakmazlar yani. Bunu burada bırakıp da buraya almazlar ama her ne hikmetse bu hafta içerisinde, bu bir haftalık süre içerisinde tekrar bunu sanki hiç böyle bir şey olmamış gibi günlük grafikte baktığınız zaman zaten göremiyorsunuz. Sadece şuradan şu yukarıda mum grafiklerinin üzerine geldiğiniz zaman o günkü açılış fiyatını, en yüksek fiyatını, en düşük fiyatını ve kapandığı fiyatı görebilirsiniz. Herkes buna bakmayabiliyor. Direkt grafik üzerinde işte mumlara bakıyor veya formasyonları arıyor. <clears throat> Bu hafta içerisinde ufak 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 tekrardan yukarı aldılar. Ertesi gün yine iğneli bir bu tarafa bir hareket yaptı. Devirsi gün tekrar onu aldı. Perşembe günü yine aldılar ve Cuma günü yani yedi Şubat tarihinde yukarı doğru, hatta şurada ben bir yatay bir direnç çizgisi çizmiştim. Bunun bu seviyenin üzerine çıktı. Sanki hani artık bu düşüşler geçici ve anlık bir düşüşmüş gibi bir hissiyatı oluşturmaya çalıştılar. Ve buradan tekrar yine piyasa son üç saatinde aşağı doğru gönderilmeye başlandı. Şimdi dört saatlik grafikten kısa vadeden şöyle baktığımız zaman şurada ben bir yatay bir destek çizgisi çizmiştim. Bu destek çizgisi üzerinde hareket etti. Buradan destek aldı ama son saatlerde bunu tekrar geri verdi. Şimdi aşağı tarafta yani şurada geriden gelen bir, şuradan itibaren bunu bugün çizdim. Bir yine yatay bir destek çizgimiz var. Bu seviyeye kadar inmesi çok muhtemel görünüyor. Burayı da kırması durumundaki o da çok muhtemel. Yani şöyle bir artık kanal içerisinde sanki düşüş yönlü trendi yumuşak yumuşak ufak ufak götürecekler gibi bir düşüncem var benim. Gerekçesini de söyleyeceğim. Bu benim düşüncem, fikrim. Yukarı tarafta şu seviye kırılmadıktan sonra, aşağı tarafta da bu seviye kırılmadıktan sonra şu kanal içerisinde şöyle şuradan da ufaktan bir fırçamızla çizelim. Buralarda şu tarz hareketlerin ben bu şekilde gelerek aşağı yukarı aşağı yukarı şeklinde hareket edebileceğini düşünüyorum. Yani böyle bir hareket bize oluşturabilir. Ama asıl bizim ana destek noktamız ta iki bin yirmi üç tarihinden gelen şuradaki kırmızı çizgi. Bu seviyenin kırılması <clears throat> biraz bu düşüşün derinleşebileceğini, daha bizi aşağı taraflara götürebileceğini gösterebilir, hissettirebilir. Şurada şöyle bir mumumuz var. Yine şurada da var. Bu iğneleri genelde dolduruyor arkadaşlar. Yani bunu aynı gün içerisinde olmasa da şu iğne boylarını genelde alıyorlar, dolduruyorlar. Ee, özellikle şunu boş bırakmazlar. Sadece o teknik iki videosunda da belirtmiştim. Bazen bu süreç biraz daha uzun olabiliyor, gerçekleşebiliyor.
Bunu bir gün diyelim fiyat buralardan yukarılara doğru gitti. Benim S and P beş yüzde Gann yüz kırk dört box analizine göre çıkardığımda bir hedef noktası, tepe noktası endeksin yedi bin beş yüz seviyelerine geleceği. Şu anda altı bin yirmi altıdayız ama bunu bir düzeltme yaptıktan sonra ben oralara tekrar hareket edeceğini düşünüyorum. Keşke buralardan gitse, keşke öyle olmuş olsa. Çünkü buranın düşmesiyle birlikte kripto paralarda bir düşüş yaşayacak olduğunda ki muhtemelen yaşar. Altcoin'lerin durumunu düşünemiyorum ama şu mumdaki boşluğu mutlaka dolduracaklar. Genelde bunun hareketi de yani şu boy kadar bir aşağıya götürüyorlar. Bunun da biraz daha aşağısına indiriyorlar. Bu da şuradan itibaren biz bunu aldığımız vakit yaklaşık olarak şuradaki ana destek çizgisine kadar geliyor. Bu destek çizgisi kırılır mı? Onu tabii tam olarak bilemiyorum ama ben normalde sağlıklı bir düzeltmenin olabilmesi için ilk olarak hedef noktam benim e, şu küçük vadede gelecek olursak beş bin sekiz yüzlü seviyeler olduğunu düşünüyorum. Ama daha aşağısını eğer kırıp biraz daha bunu derinleştirecek olurlarsa şurada da bir mumumuz var. Teknik ikide bundan da belirtmiştim. O zaman beş binli seviyeler ve hatta dört bin sekiz yüzlere kadar bunun yolu açık gibi görünüyor. Ama bu biraz hani uzun bir e, projekte benim değerlendirmem ve buna göre e, bir şey yapmak istemiyorum. Hani taahhüt gibi, diğer işte fenomenlerin yaptığı gibi, gelecek gibi falan. Şöyle bir durum var olumlu senaryoda. E, onu da yine benim kanal içerisinde şurada e, benim başımdan geçen olayları anlattığım yedide, özellikle altıda belirttim. Bir döngü süreçleri var. O döngü süreçleriyle ilgili ayrı bir video çekeceğim yine. Onu da muhtemelen bugün içerisinde yayınlayacağım. Amerika'da seçimler olduktan sonrasında, başkanlık seçimleri gerçekleştikten sonraki o bir yılın içinde para piyasalarını bir şekilde destekleyip hem borsaları hem kripto paraları yukarıya götürüyorlar. <clears throat> Tabii bu bu defasında neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum çünkü inanılmaz manipülasyonlar var. Tamamıyla şu an piyasa haber kaynaklı olarak kendisine yön buluyor. Aşağı yukarı hareketlerde. Bu şundan dolayı tehlikeli. Zaten ciddi gap boşluklarımız var. O gap boşlukları bir şekilde doldurulmak istenecek. Ben yani bunun bugüne kadar hiç şaştığına şahit olmadım iki bin on sekiz yılından bu yana. Ama sürecini belki uzatabilirler. Yani hani bu söylediğim seviyelerin gelmesi uzun sürebilir. Çünkü şöyle bir evresi var Amerikan borsalarının yakın zamanda. O zaman e, otuz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde, bu iki bin yirmi tarihindeki Mart çöküşünden sonra parasal genişlemeyle birlikte borsalar bayağı güzel seviyelere gelmişti ve Ocak ayının yani iki bin yirmi iki yılının ilk haftasıyla birlikte başlayan düşüşler, aradaki yükselişler her ne kadar olmuş olsa da genel trend aşağı olmak yönüyle e, o yılın sonunu yani Ekim ayına kadar buldurmuştu. Bu defa aynı şeyi yaparlarsa piyasalar için çok olumsuz olacağından dolayı böyle bir şeye ben izin vereceklerini zannetmiyorum ama kısa vadede daha sağlıklı bir yükseliş gerçekleşebilmesi açısından en azından şu fiyatların şu seviyelere gelmesi zaten bizim açımızdan da uygun olur. Sebebi şu, düşmesini mi istiyorsun? Hayır, kesinlikle düşmesini istemiyorum ama şu hareketler inanılmaz bir belirsizlik ve güvenlik unsuru böyle bir şeyi bize yaşattığı için, piyasalarda kaygıyı daha ön planda tuttuğu için, R S I seviyeleri daha yüksekte olduğu için günlükte ve haftalıkta yükseliş yönlü yani para girişleri daha sınırlı, kısıtlı oluyor ve en ufak bir haberle piyasaları manipüle edebiliyorlar. Bu da kripto piyasa, para, piyasasına çok olumsuz olarak yansıyor. Ama bir düzeltme geldiğinde artık o tarafta da ne olur onu da kabullenmek zorundayız. Ondan sonraki yükselişlere zaten bütün piyasalar eşlik ediyor ve şu an tamamen haber kaynaklı bütün her şey ilerliyor. Teknik analiz çalışmıyor. Temel tarafta zaten veriler çok şeysiz, sağlıksız. Bir haber çıkıyor, ardından piyasayı tekrar yükseltiyor gibi yapıp çökertiyorlar. Hafta sonları şu anda mesela bu borsa operasyonları yapılıyor. Belki pazartesi günü itibariyle tekrardan yukarı alacaklar. Bunu birlikte izleyip göreceğiz. Ben haftalık olarak bu S and P beş yüz grafiğindeki hareketleri tekrar tekrar kontrol edeceğim. Günlük olarak zaten bakıyorum. Bunu da videolar halinde yayınlayacağım. Ama bir düşüş gelmesi sağlıklı yükselişlerin gerçekleşmesi açısından daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bir döngü sürecimiz var. Onunla da uyumlu olacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Genelde piyasalarda bir önceki yıl hangi hareket gerçekleşmişse onun bir sonraki yılında onun tam zıttı gerçekleşiyor. Yani bu tarihten itibaren geçen sene bu zamanlar eğer yükseliş yönlü hareketler gördüysek bu genelde kripto paralarda çok iyi çalışıyor. Ee, düşüş olmuşsa bu yıl yükseliş oluyor. O dönemde yükseliş gerçekleşmişse o yılın aynı döneminde ise tam tersi oluyor. Ve bu döngüsel süreçleri altı aylık periyotlarda değerlendirebilirsiniz. Yani altı ay içerisinde yön ne yöne gittiyse ondan sonraki altı ayda da tam zıttı yönünde hareket ediyor. O altı ayı da ikiye böldüğümüzde üçer aylık periyotlarda da arada düzeltmeler, düz, bazı düşüş yönlü hareketleri veya tam tersi yönünde yani düşüş yönlü olduysa da yükseliş yönlü hareketlerin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Hep birlikte göreceğiz. Şu gap boşluğu aklımın bir köşesinde, bunu asla çıkarmıyorum. Yani şunun bizi nerelere götüreceğini, bunun nasıl bir senaryo veya nasıl bir oluşum ile bizim karşımıza çıkacağını çok merak ediyorum. S and P beş yüz çok önemli bir gösterge olacaktır bütün finansal piyasalar açısından. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.